Sabah akşam çocuğu taşı et, yazık günah ya.
Eyvallah kızım, sanki sırtında taşıyor anam bizi değil mi?
Anne.
Yani süt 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 süt.
E daha iyi ya kızım. Her an çocuk gözünün önünde olur. Fena mı?
Ya anne Allah Allah, iyi ol olur. Hastanede zaten gidiyorum sabahtan akşama koştur et. Ondan sonra eve gidiyorum bir dünya iş. Kolum kaldıracak halim kalmıyor ya.
İşte kızım dur dur dur.
Kösünüp kalıyorum akşam ondan sonra.
Eyvallah, eyvallah kızım. Anan sayende pert oldu. Akşam dokuz buçuk bilemedin on dedin mi küt yatak. Babana hiçbir şey kalmıyor. Hadi iç sütünü iç.
Ne diyorsun sen orada vır vır ya?
Ya ne diyeyim? Anam bizim yüzümüzden heder oldu diyorum. Gençliğini heder etti diyorum. Önüne bak Sinem, bir yere gireceksin diyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Sinem. Sinem orada mısın?
Buradayım anne, buradayım. Nerede olacağım başka? Nereye gideceğim yani? Ali'ye laf yetiştiriyorum, söyle.
Ay o da mı orada? Vallahi ürperdim ha.
Bir mukavele canım anneciğim.
Ali'den umudu kestim ben anneciğim. Sen ne olur Allah aşkına şu ajansı ara, birini bulsunlar göndersinler artık. Deli çıkacağım.
Öf, tamam tamam. Aslına bakarsan ben ajansla konuştum zaten. Bugün bakıcı adaylarını gönderecekler. Bak gözün arkada kalmasın. Ben hepsiyle tek tek mülakat yapacağım. En uygunu, en iyisi neyse onu seçeceğim, tamam mı?
Hayır yapamayacaksın söyle. Anam iki dakikada helal süt emmiş bir aşiret kızı bulur yani.
Ne diyor o kazulet oradan vır vır? Ha? Ne diyor?
<laughs> Yapamayacaksa bıraksın, benim annem yapar diyor.
Yapar onun annesi. Bana bak, açtırmasın ağzımı, söyletmesin kötüyü. O ne biliyor da ne yapacakmış ki?
En kötü ihtimalle Deli Huriye bakar, ne var?
Ay deli Huriye kadar taş düşsün başına. Ay bir konuşturmadı beni.
Kızım bu şoför çok sinirli, biz bunu değiştirelim. Zaten akşamları da bir işe yaramıyor. Hadi kızım bakalım. Nasıl ananın sütü güzel mi? Ben istesem bana da verir mi acaba?
Ya ne diyorsun? Çocuğun yanında denir mi öyle şeyler? Allah Allah. Deli Huriye dedi ya.
Hadi hadi süt iç biraz. Yoksa Mehmetcan'dan daha ufak kalacaksın.